Elektrik aboneliği için e-devlet üzerinden başvuruyu anlatıyorum. Öncelikle ben bilgisayardan giriyorum buna, e-devlete. Siz telefonunuzdan girmeniz gerekirse e-devlet uygulamasından değil, Google üzerine e-devlet yazarak girmeniz gerekiyor şifrenizde. Şimdi giriyorum Çamlıbel arama çubuğuna, e-devlette Çamlıbel yazıyorum. Ve burada Çamlıbel Perakende Satış AŞ diye çıkıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Bireysel abonelik başvurusu. Buna tıkladığınızda size yeni başvuru diye bir kısım çıkıyor sağ tarafta. Buna tıklıyorsunuz. Size bir sözleşme gösteriyor. Bunu onaylıyoruz alt tarafından. Devam ediyoruz. Burada tekil numara sorgulamayı seçiyoruz sorgulama yönteminde. Ve şantiye yönetiminin sayaç vermiş olduğu listede sizlere hizmet numarası diye bir kısım var. Oradaki numaraları buraya yazıyorsunuz. Örneğin mesela ben kendiminkini yazayım. Burada hizmet noktası SPD yazıyor. Evet. Bakın burada tekil kodunuzu girdiğiniz zaman, yani bu liste size şantiyenin vermiş olduğu hizmet noktası numarasındaki dairenize karşılık gelen, daire numarasına karşılık gelen numarayı girdiğinizde size burada adresinizi, bloğunuzu, daire numaranızı gösteriyor. Bunları kontrol ettikten sonra devam et diyorsunuz. Ve buradan ilerliyorsunuz. Burada mevcut tarifi olarak şeyi seçiyorsunuz, meskeni seçiyorsunuz. Zaten mesken olarak tanımlanmış bunların hepsi. Elektrik kullanım yerinde muafiyet yoku seçiyorsunuz. Ve DASK poliçe numaranızı, Ziraat Bankası'ndan yapılan DASK poliçe numaranızı ve poliçenizin başlangıç ve bitiş tarihlerini giriyorsunuz.
Talep yerinin mülkiyet bilgisini ya da mal sahibini işaretliyorsunuz. Bunun pek bir önemi olmadığını söyledi tek tek elektrik idaresindeki arkadaşın. Mal sahibini işaretlerseniz olur, bir sıkıntı çıkmaz. Ama kiracı işaretlerseniz sistem hata verir dedi büyük bir ihtimalle. Ve şu anda her şeyi yaptı. Devam et diyoruz. Ben onaylamayacağım bunu. En son kısmına kadar gelip bitirip iptal ettireceğim. Arkadaşlar bakın, burada güvence bedeli çıktı. Her şeyiniz çıktı. Burada güvence bedelini tek seferde faturanıza yansıtmak istiyorsanız burayı seçiyorsunuz. Üsttekini. İki taksit halinde ödemek istiyorsanız, faturanıza yansıtılmasını istiyorsanız ikinciyi seçip devam et diyorsunuz. Devam et dedikten sonra tekrar önünüzde bir sözleşme daha çıkıyor. Onu onayladıktan sonra aboneliğiniz gerçekleşmiş oluyor. Lütfen kanalımıza beğeni ve abone rica ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.